Son sen ol. Sen sonda kal. Senden içeriye girsinler. Bu tarafa doğru. Evet. Tamam. Arka taraftakiler gözükmüyor yalnız. Ön tarafa geçin. Ön tarafa geçin. Sahneden mi? Fark etmez, alırım böyle. Biraz daha içeri, öne doğru geçin arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz daha seri olalım rica ediyorum.
Evet. Çocuklar bu tarafa doğru. Söyle şunları Mustafa abi, şu tarafa geç.
Arkadaşlar biraz seri olalım.
Evet. Evet. İç tarafa geçin arkadaşlar. Siz de Büşra, siz de bu tarafa doğru gelin.
Erkekler öne alabilirsin. Yeni gelenler şuraya dizilsin erkeklerden bir sırada. Gel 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 gel. Erkekler. Erkekler. Ön tarafa geçsin. Kısa boylu olanlar özellikle.
Ersin abi gel abi gel.
Geldim abi.
Öne doğru gelin arkadaşlar. Siz öne doğru gelin. Öne doğru gelin. Öne doğru.
Bir perde oldu dünya, ışığımız yandı gün ola. Defler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola. Defler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola. Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz.
Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat.
Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz.
Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat.
Ah kara göz, vah kara göz, yanımda olsan ah kara göz.
Ah Hacivat, vah Hacivat, tepene de binsem ah Hacivat.
Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz.
Ah Hacivat, vay vay ah Hacivat, cevizin içisin ah
Oo, hay hak. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan-ı şerifiniz hayırlı olsun. Allah nicelerine erişmeyi nasip etsin inşallah. Perde kurdum, ışık yaktım. Açıldı Bursa'da bahtım. Gezer iken Orhan Camii yapısında rastladım tuhaf bir adama. Adı Karagöz. Kendi derbeder, biz konuşuruz, etraf seyreder. Uzayıp gidince bu hal, sordu Sultan Orhan. Nedir bu ahval? Dediler bu ikisi sebep. Bunu duyan Sultan kudurdu, ikimizin de başı götürüldü. Ya işte böyle dostlar. Ben Deniz Hacivat Çelebi. Benim bir de arkadaşım var. Çocuklar tanıyor musunuz onu? Neydi onun adı? Karagöz. Ya biz sabahleyin Karagöz'le evden çıktık. Ben yürüyordum, o peşimden geliyordu. Ondan sonra bir baktım Karagöz yok. Allah Allah. Sağıma baktım göremedim, soluma baktım bulamadım, seslendim duymadı, çağırdım gelmedi yok. Ne yapacağız şimdi? He, ne yapalım? Bağıralım mı? O zaman 3'e kadar sayalım, Karagöz diye bağıralım. Ne dersiniz? Hazır mıyız? Tamam. 1, 2, 3. Karagöz! Kim bağırmadı? Kim? Abla sen bağırdın mı? Bağırmadı <laughs> ya. Duymadı işte. Duyuramadık. Hep beraber bağıracağız. 1, 2, 3. Karagöz! <laughs> Bak horluyor abla, horluyor. Uyuyakalmış bir yerde. Nasıl uyandıracağız şimdi bunu? Ben formülünü biliyorum. Biliyorum. Yar bana bir eğlence medet. Yar yar.
Kafesi sivri aklı derder derder.
<laughs> Yar bana bir eğlence medet.
Kapıya geldi sümüklü Mehmet.
Karagöz'üm nasılsın?
Burnun kapıya sıkısı.
Eyvah, bugün yine aksiliği üstünde teyze. Karagöz'üm gel konuşalım.
Gelemem Hacı Cavcav.
Yahu gel iki lafın belini kıralım be adam.
Neyi kıracağız be adam?
Allah Allah, bir şey kırmayacağız, sohbet edeceğiz.
Sopa mı yiyeceğiz?
Sopa mı yiyeceğiz diyor ya. Yahu gel bak, misafirler gelmiş, seni merak ediyorlar, çocuklar var.
Kim var kim var?
Çocuklar, çocuklar.
Dondurmalı sucuklar sucuklar.
Sucuk var. <laughs> He, sucuk var, mangal yapıyoruz burada, gel.
Gelemem, Cüneyt Başkanımla selfie yapacağım.
Gel yanıma, gel gel.
Sensin kel oğlu kel kel.
Eyvah.
Nasıl gelecek teyze bu? He? <laughs> Dur ben onu getireyim dur. Pencerenin perdesini
Allah onu yapma.
aç bana göster yüzünü.
Yapmadan dayanamıyorum ha.
Görmek için ben yüzünü.
Allah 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 Allah.
Dağları aştım da geldim.
Yandan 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 aman oh oh yandan aman.
Oh! <laughs>
Pencerenin dağlarını açtım, çiçekler koktu.
<laughs> Yahu sen neredeydin ya? Biz ne güzel seninle yürüyorduk. Ondan sonra bir baktım kayboldun. Nerede uyuyakal?
Adam ben ne güzel evimde uyuyordum, beni niye çağırdın be?
Buraya bak buraya.
Ne yapıyorsun, tavuk mu yemiyorsun? Bak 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 bak.
Yahu sen buraya bir bak.
Allah!
Allah! Ne oldu be?
Çok ürkünçlü baktılar, korktum.
Olur mu canım, ne güzel bakıyor insanlar sana.
Öyle mi bakıyor?
Tabii. Bak alkış bile aldın.
Hacı şimdi bunlar bizi mi alkışlıyor yoksa tavada patates mi kızartıyor?
Heh söyle. Aha. Yahu seni alkışlıyorlar seni.
Öyle mi?
Tabii.
O zaman ben bir selam vereyim.
Bence bir selam ver.
Aman efendim merhaba merhaba. Hey, başına düşsün bal kabağı. Her gün bulaşıyorum diye ablasını da almış gelmiş.
<laughs>
Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, biz de iyiyiz, sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ama beni gördüler, ben gidiyorum o zaman.
Olur mu canım? Allah Allah.
Olur.
Sahi senin neyin var?
Sorma Hacivat sorma.
Ha iyi, sormuyorum o zaman, tamam.
Sorsana be.
Yahu sorma dedin ya.
Sen sor sor.
Ha. Karagöz'üm neyin var?
Sorma Hacivat sorma.
Aa senle mi uğraşacağım ya? Allah Allah, sormuyorum.
Sorsana be.
Yahu bir karar ver, sorayım mı sormayayım mı?
Sen sor sor.
Abla sorayım mı? Sor. <laughs> Karagöz'üm neyin var? Aa yeter ama artık ya.
Hey. Tamam be.
Heh.
Adam benim moralim bozuk ya.
Moralin mi bozuk?
Tabii.
Yahu sen şunu baştan söylesene bana.
Sebep.
Ben senin neşeni yerine getiririm.
Nasıl olacak o?
Nasıl mı olacak? Ya şimdi bir oyun oynayalım mı seninle?
Koyun mu oynayalım?
Allah oyun oyun.
Koyunla nasıl oynayacağız be? O nasıl oluyor?
Heh, bak şimdi. Bana bir isim bulacağız, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra sana bir isim bulacağız.
Tamam.
Bu isimleri name ile söyleyeceğiz.
O zaman ben bir manava gidiyorum. Sen burada bekle, çıkıştın mı?
Manavda ne işin var?
Dedin ya bunları naneyle söyleyeceğiz.
Yahu nane demedim, name name.
He.
Yani şarkı gibi.
Allah! Ben bayılıyorum şarkıya.
No. Allah Allah.
Tabii ya.
Sen şarkı biliyor musun?
Bilmem mi be?
Biliyormuş. Çok merak ettim nasıl bir şarkı biliyor. Söylesene bir tane şarkı.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Söylesin söylesin.
Heh.
Bedavaya hemen dibini sıyırıyor.
Hadi söyle bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
<coughs> Adam bu sana bir akor yapıyor.
Bu mu? Ha, akor yapıyormuş, tamam.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları hoşaf olmuş.
Oo.
Hacivat'ın kaşları hoşaf olmuş. Hacivat'ın kaşları.
Yani bu güzelim şarkıyı da bu hale getirdin ya.
Neyi var şarkının be?
Allah Allah. Dur, dur şimdi. Önce bana bir isim bulalım, tamam mı?
İyi bulalım.
Heh, bir isim bulalım. Ne olabilir acaba, ne olabilir?
Düşünelim. Buldum.
Düşün. Ne buldun?
Vallahi buldum, billahi buldum.
Pek hayırlı bir şey bulmamıştır ama söyle bakalım.
Sana çok güzel bir isim buldum.
Allah Allah.
Tabii ya, bundan sonra böyle dışarı çıktığınca koltukların kabaracak.
Ne buldun? Heh. Çok merak ettim.
Gururdan yürüyemeyeceksin.
Allah Allah, neymiş o?
Tabii ya, bundan böyle senin adın anıyla, sanıyla, mualla.
Ben biliyordum zaten ya. Böyle isim mi olur? Allah Allah.
Berra olsun.
Dur, ben buldum, ben buldum.
Ne buldun?
İsim buldum.
Tamam, ne buldun?
Heh. Bak, benim adım Mersin olsun.
Oo, çok güzel isim.
Nasıl? Güzel değil mi?
Vallahi bayıldım.
Heh.
Benimki de Tekirdağ olsun.
Olmaz.
Süleymanpaşa olsun, kavuğum var.
O da olmaz.
Değirmen altı olsun, altın var.
Allah Allah, olmaz ya. Değişik bir isim bulmamız lazım.
Adam seninki Mersin oluyor, benimki niye olmuyor be?
Bak şimdi bak. Ben bulacağım şimdi. Güzel bir isim bulacağım.
İyi bul.
Aa, buldum, buldum, buldum. Gel.
Ver, bulduysan benden düşmüştür.
Ne düştü?
Dedin ya buldum diye ben para düşürdüm, ver onu be.
Yahu isim buldum be adam.
He, ne buldun?
Senin ismin de Uyuz Keçi olsun.
Söylesene be. Oo, ben bayılıyorum bu iskeçiyi, söylerim çok.
Hayda.
Uyuz keçi mi?
He.
Olmaz adam, ben oynamıyorum ben.
Niye?
Olmaz, seninki benimki uyuz keçi, seninki ben. Olmaz, oynamam.
E sen söyle o zaman. Sen ne?
Buldum.
Söyle.
Senin ismin uyuz keçi olsun, benimki de Mersin olsun.
Benimki Uyuz Keçi olacak.
Tabii.
Seninki Mersin olacak.
Tabii.
Uyuz Keçi. Tamam, kabul.
Kabul mü?
Kabul.
Kandırdım he.
He, kandırdın. Ama değiştirmek yok.
He. Tamam be, değiştirme.
Başlıyorum o zaman.
Tamam hadi taşla ne yapıyorsun ya?
Mersin Karagöz.
Uyuz keçi Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Uyuz keçi Hacivat.
Annen kimdir Karagöz?
Uyuz keçi Hacivat.
Baban kimdir Karagöz?
Uyuz keçi Hacivat.
Teyzen kimdir Karagöz?
Uyuz keçi Hacivat.
Halan kimdir Karagöz?
Uyuz keçi Hacivat.
Sülalen kimdir Karagöz?
Uyuz keçi Hacivat.
<laughs>
Seni ben lavuk seni. Seni kirpi bacaklı kirpi sakallı seni.
Ya şaka yaptım ya, vallahi şaka yaptım ya.
Adam böyle şaka mı olur be?
Tamam. Sahi senin neyin vardı ya? Söylesene şunu bana.
Söyleyemem Hacı Cavcav.
Niye?
Çok gizli.
Ya benden laf çıkmaz.
Vallahi de.
Vallahi.
Billahi de.
Billahi.
Kuyruğunu salla.
Ey terbiyesiz herif.
Tamam be.
Söyleyeceksen söyle.
Gel gel.
He söyle.
Adam benim işim yok be.
Ne, senin işin mi yok?
<clears throat>
Yahu senin dert ettiğin bu muydu?
He.
Ben sana iş bulurum.
Hadi ya.
Evet.
Ne bulacaksın?
Hatta aklıma güzel bir iş geldi ama yapabilir misin bilmiyorum.
Yaparım, yaparım.
Yapar mısın?
Yaparım tabii ben.
Hani benim araba dükkanım var ya.
Senin araba dükkanın mı var?
Yahu her gün gelip çay içiyorsun ya.
Ben mi?
Heh.
Her gün gelen Berra be.
Allah Allah. Ben diyorum ki seni oraya çırak olarak alsam.
Allah!
Olur mu?
Olmaz olur mu?
Yalnız bu iş hesap kitap işi.
He. He.
Senin okuma yazman var mı?
Var, dokumam var, kazma da yanımda.
Yahu dokuma kazma demedim, okuma yazma dedim.
He.
Yani ilim irfan bilir misin?
Bilirim, Hilmi ile İrfan'ı tanırım, iyi çocuklar, ben kefilim.
Allah Allah Allah. Yahu alfabeyi bilir misin be adam?
Arif abi kim bilmez adam, baksana orada duruyor be.
Delirtti beni. Harfler var ya A, B, C, onları bilir misin?
Onlar bende yok, gideyim alayım mı?
O alınacak bir şey değil o.
He.
Öğrenilecek bir şey o.
Nasıl bir şey yok?
Bak şimdi ben alfabenin ilk harfini söyleyeceğim.
Tamam.
Beni iyi dinle, benden sonra sen söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Alfabemizin ilk harfi A diyeceksin.
Ne oldu, kuyruğuna mı bastılar?
Ne kuyruğu?
Ne bileyim böyle acı acı bağırınca bir şey oldu sandım ben.
Yahu ben ilk harfini söyledim.
Bu alfabenin ilk harfi mi?
Evet.
Bu kolay.
Heh.
Ben bunu yaparım, bir çırpıda söylerim, bunda bir şey yok.
Hadi bakalım.
Buraya geleceksin.
Heh.
Geldim.
Geldin.
Gelmemle beraber gelirken ben ne diyecektim?
Evet. Hani çok kolaydı?
Kolay.
Yahu A diyeceksin. Heh, ama onu biraz uzat.
Biraz uzun.
Ya biraz uzun kısmını söyleme, sadece A de.
Sadece
Yahu A desene be adam.
Abi söyle be adam.
A. Hele şükür, hele şükür. Şimdi sıra geldi ikinci harfine.
Ben onu biliyorum.
Allah Allah.
Tabii ya.
İyi söyle bakalım. Ya o birinci harfti.
He.
Heh. Bak arkada ne var bak.
Ne var?
Bak bak ne var bak.
Ne var mı?
Kuş var bak bak.
Kuş. Gel pisi pisi kuş.
Kuş.
Gel kuçu kuçu kuş.
Vallahi gidiyor. Gitti. Neyse çocuklar buna bir şaka yapalım mı biz? Ama söylemek yok, tamam mı? Bir iki üç tıp. Karagöz gel.
Kuş.
Hala kuş diyor ya.
Gel pisi pisi kuş.
Buldun mu kuşu?
Gel kuçu. Hacı gel gel.
Heh, ne oldu?
Sen kuş geçiyor dedin ya. Meğer o kuş değilmiş.
Neymiş?
Enes.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Kanatlanmış uçuyor.
Ya şimdi ikinci harfini söyleyeceğim, beni iyi dinle.
Tamam.
İkinci harfimiz İ.
Hamdolsun ben de iyiyim.
Ben sana hatırını mı sordum?
Sormadım mı?
Sormadım.
Senin gibi arkadaş olmaz olsun.
Yahu ikinci harfini söyledim sana işte.
O harf miydi?
Harfti tabii.
Ben buradan vapur geçiyor sandım abi.
Allah.
İyi, iyi.
Hadi söyle bakalım ikinci harfi.
Tamam ben bunu söylerim.
Heh.
İyi.
Yahu onu biraz uzatsana.
Biraz uzun iyi.
Allah Allah, o kısmı söyleme, sadece iyi de.
Sadece iyi olmaz, hurma da koy.
İ. Heh.
İ.
Şimdi unutmamamız için ne yapmamız lazım Karagöz'üm?
Yemek yememiz lazım. Allah.
Tekrar etmemiz lazım.
İkrar etmemiz lazım.
Tekrar etmemiz lazım. Heh.
Tekrar etmemiz lazım.
Birinci harfimiz neydi?
Neydi?
Söyledim ya şimdi.
Yo neydi?
A.
A.
Heh. 2.
Neydi?
İ.
İ.
1.
A.
2.
İ.
Devam.
A. İ. A. İ. A. İ. A. Oluyor mu? Oluyor mu?
Çok güzel oluyor. Devam et.
Ben zaten zeki adamım. A, I, A, I, A.
Ha, zeki adam, zeki adamım diyor.
Hacı gel gel.
Ne oldu?
Galiba bizim eşek de okuma yazma biliyor.
Nereden anladın?
Adam aynı sesleri orada çıkarıyor.
Senin onu geçmen lazım.
Tabii ama bizimki anırıyor. A, I, A, I, A, I.
Bizimki anırıyor diyor. Anladı galiba.
Anırıyor. Beni koyuna mı getirdi? Bu depedüz eşek mi? Seni ben de bu seni. Seni kirpi bacaklı keçi sakallı seni.
Ya şaka yaptım ya, tamam, Allah Allah.
A de dedi, iyi de dedi, beni eşek yaptı kendi gitti be.
Gel gel gel, sen benim peşime takıl, ben seni dükkana götüreyim, hadi gel.
Gidiyoruz mu?
Heh, çalışmaya başlarsın orada.
İyi gidelim. Hadi gidelim.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Hop tamam.
Ne tamam.
Dükkana geldik.
Yo döndük dolaştık aynı yere geldik.
Olur mu canım, kaç tane mahalle dolaştık, senin kafan karışmıştır.
Mahalle mi dolaştık? Adam Enes hala orada be.
Yahu Allah Allah, bak şimdi burası benim dükkan.
Al. He. He.
Burada gördüğün bütün arabalar benim.
Burası senin dükkan.
Evet.
Burada gördüğün bütün Araplar senin.
Arabalar.
Burada araba mı var?
Yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Oo. Olmaz olur mu? Bak kırmızı mavi morcivert bir sürü araba var be.
Heh. Ben şimdi bir tane arabayı arabacıyla birlikte çağıracağım.
Tamam.
Arabanın üzerinde sana bu işin tekniklerini göstereceğim.
Arabanın üstüne binme, içine otur.
Yahu beni iyi dinle, benden sonra sen çağıracaksın.
Tamam hadi yap ne yapıyorsan be.
Bak şimdi buraya geleceksin.
Niye burada çekmiyor mu?
Uğraşıyor benimle. Tamam sen orada söyle.
Tamam.
Arabacı diye sesleneceksin.
Ey Allah müstahakını versin, bir çuval laf ettim bu muydu be?
Buydu.
Tamam ben bunu bir çırpıda yaparım ya.
Ey hadi yap bakalım.
Buraya geleceksin.
He.
Hey, hey, kendimi hazırlıyor.
Ne yapıyorsun?
Zuhal bacı, Zuhal bacı.
Yahu ben Zuhal bacı mı dedim?
Ne dedin?
Arabacı dedim.
Kavurmacı,
Yok dondurmacı.
yumurtacı.
Yahu arabacı diyeceksin. Delirtme, çağır şu arabacı.
Deliriyor bu, gel arabacı.
Heh, bak geliyor. Geliyor, çekil oradan ezeceksin.
Nerede?
Bak geliyor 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 geliyor. Hop. İşte geldi.
Ne geldi?
Nasıl?
Ne nasıl?
Araba nasıl?
Burada araba mı var?
Yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Oo adam ben sana dedim bunun mavisini değil kırmızısını getir be.
Heh. Şimdi birinci husus.
Üzerine sarımsaklı yoğurt, daldır kaşığı ye babam ye, ye babam ye. Allah.
Neye daldırıyorsun kaşığı?
Dedin ya birinci kuskus.
Yahu ben birinci husus dedim. Yani birinci mesele.
He.
Arabanın kapısı nasıl açılır?
Bilmiyorum.
Ben öğreteceğim şimdi sana.
İyi öğret.
Anahtarı eline alacaksın. Tamam mı?
Aldım.
<laughs> Anahtarı yerine takacaksın.
<laughs>
Çıngır mıngır çilik yok. Haydi bakalım. Anahtarı al.
Senin civataların mı gevşedi?
Evet, aç şu kapıyı.
Tamam mı? Anahtarı aldım, yerine taktım, kepçeye insafı yok hoppa.
Evet. Tamam. Ay delirtti beni. Yahu anahtarı eline alacaksın.
He.
Anahtarı yerine takacaksın. Çıngır mıngır çilik yok. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Allah Allah al.
Anahtarı alacaksın, yerine takacaksın.
Heh.
Çilingirde sofra yok. Ama Allah.
Doğru düzgün aç şu kapıyı.
Ben ne diyecektim?
Ya söyledik ya şimdi. Allah Allah.
Çıngır, çıngır, çıngır mıngır şiriklop.
Heh. Heh. Hele şükür. Hele.
Şabalap.
Yahu niye kapatıyorsun kapıyı?
Ama açık rüzgar yapar be.
Allah Allah, aç şu kapıyı.
Tamam be.
Heh.
Çıngır mıngır şiriklop.
Çok güzel. Tamam.
Şabalap.
Allah Allah, kapatmasana kapıyı.
Vallahi çok keyifli.
Aç şunu bir daha.
Tamam be. Taktı mı takıyor.
Heh.
Çıngır mıngır şiriklop.
Hop tamam. Sakin. Sakin. Kapatma. Heh. Şimdi ikinci husus.
Üzerine sarımsaklı yoğurt. Daldır kaşığı ye babam ye, ye babam ye.
Yahu ikinci mesele be adam.
Yine mi be adam?
Heh. Arabaya nasıl binilir?
Yok yok senin kesin civatan gevşedi.
Ay. Heh.
Bilmiyorum.
Şimdi ben gösteriyorum.
İyi göster.
İyi seyret.
Tamam.
Önce sağ ayağını arabanın içine atacaksın.
Niye bana lazım olmaz mı?
Yahu arabaya biniyoruz.
Ha öyle.
Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ondan sonra sol ayağını onun yanına getireceksin.
Ne yapıyorsun be adam?
Yahu arabaya biniyoruz. Allah Allah. Bak burası çok önemli.
Ha burası çok önemli.
Heh.
Bir dilim ekmek verin de karnımız doysun.
Oturuyorum bak.
Otur otur.
Haydi bakalım. Buyur. Bin şu arabaya.
Çok kalabalık be.
Yahu bin şu arabaya.
Bak çoluk çocuk var ha.
Hiçbir şey olmaz, bin sen.
Kamera çekiyor.
Sen bin bin.
Ayağımı attım.
Attın.
Onu da buraya attım.
He.
Ben ayakta gideyim.
Düşersin.
Tutulurum.
Bir şey olmaz, bin sen otur.
İnat ettin yani.
İnat ettim. <laughs> Oldu mu?
Oldu oldu.
Olmuş tamam tamam gel olmuş tamam.
Oldu mu?
Gel olmuş tamam. Karagöz sahi ya seni gezdireyim mi biraz arabayla?
Gezdireceğim mi?
He.
Tamam.
Olur mu?
Olmaz olur mu?
Hadi atla bakalım. Hop.
Oh.
Eh. Evet bindin mi?
Yo bilmedin.
Niye?
Niye oturmadın?
Oturdum ya.
Yo ben duymadım.
Neyi duymadın?
Oturduğunu duymadım.
Abla çok uğraştırıyor beni bak.
Hadi hadi.
<laughs> Sağ ayağımı attım.
Hadi inşallah.
Öbürünü de getirdim.
Oh.
Oldu mu?
Çok net oldu, çok net.
Hadi bakalım.
Üzülme, fluya düşmedin.
Hadi bin bakalım sen de.
Hadi bakalım Karagöz'ün intikamı. Bunu attım.
Çalıştırıyorum bak.
Bunu da attım.
Allah!
Hoppa.
Ya sen benimle maytap mı geçiyorsun be adam?
Allah.
Allah Allah. Gel buraya.
Geldim oraya.
Neyse tamam sen bu işi öğrendin.
Öğrendim.
Bundan sonra bu dükkan sana emanet.
Tamam hadi git.
Bak tertemiz pırıl pırıl yapacaksın.
Bal dök yala yaparım.
Arabaların hepsini de satacaksın.
Tamam be adam, en basit o be.
Basit mi?
Tabii.
İyi tamam ben. Aa, bak en önemli şey arabanın bir tanesini kaça satacaksın?
Aa. Ne? İnanır mısın? Bilmiyorum.
Heh, bak iyi dinle. Arabanın bir tanesi 3 altın.
Tamam anladım.
Neymiş?
Arabanın bir tanesi 5 altın.
Yahu bir tanesi 3 altın.
Tamam işte bir tanesi 5 altın.
Ya niye 5 altın diyorsun?
Adam benim kârım ne olacak be?
Yahu senin paranı ben vereceğim.
Öyle mi?
Heh.
O zaman olur.
Bak altınları alacaksın, arabayı vereceksin.
Tamam.
Bu kadar basit.
Tamam.
Anladın değil mi?
Anladım.
İyi tamam ben gidiyorum o zaman.
Gidesin olur da dönesin olmaz inşallah.
Duyuyorum bak seni.
Uğurlar olsun.
Heh, hadi hayırlı işler.
Yine mi sen be?
Hadi bakalım.
Adam bir omzunda geliyorsun, bir elinde geliyorsun, karar var be. Araba vereyim mi sana? Buradan yürüyerek dönme bak ha. Altın var mı? Yok mu? Fakir. Tamam al benden olsun be. Sana araba vereyim mi? Yok mu? Adamın gönlü zengin. Sana vereyim mi? Sana mı? Sen galaksi kuracaksın ama hadi bakalım. Al sana da verdim. Sana da verdim. Sana da verdim. Verdim. Hepinize verdim. Bir Can abiye de alayınıza verdim be. Allah hepsini sattım ha. Alayını sattım. Hepsini sattım. Yandan yandan, yandan yandan sattım.
Telgrafın tellerine kuşlarımı konar.
Allah.
İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yapar?
Hoppa. Allah. Allah. Allah.
Allah yanıma gel yanıma da yanı yanı başım. Karagöz'üm ne yaptın?
Hepsini sattım.
Allah!
Allah.
Telgrafın tel... Altınlarım nerede? Kuşlar mı konar?
Hepsini. He?
Yine ya.
Hepsini sattım. Allah Allah.
Altınlarım nerede Karagöz'üm?
Hepsini sattım. Yandan yandan. Telgrafı.
Yahu anladık hepsini sattın da altınlar nerede? Ne oldu? Ne oldu?
Sen tabii başıma ne geldi bilmiyorum.
Ne geldi?
Şimdi ben burayı temizledim, süpürdüm. Bizim Emre var ya Emre. Basın Emre.
Heh.
Heh, dedi ki bana araba lazım.
Sonra?
Dedim vereyim, yabancı değilsin. Ama dedim altın ver.
Tamam.
Sana dedim 2.75 olur. Yo dedi, altın yok.
Heh.
E dedim o zaman araba da yok.
Sonra?
Sonra beni dövdüler. Tabii, evet.
Öyle mi oldu? Ne oldu? Nasıl oldu?
Bravo.
Hepsini bedavaya mı verdi?
Doğrucu Davut.
Sen benim arabaların hepsini bedavadan mı verdin?
Evet.
Ben sana arabanın bir tanesi 3 altın, altını almadan arabayı vermek yok demedim mi?
Dedim.
Sen benim ocağıma incir ağacı mı dikeceksin be adam?
Anam ne güzel toplar yersin be abla.
Ya sabahtan beri nedir benim senden çektiğim be?
Yapma onu ha.
Yettin artık be!
Yapma.
Gel buraya! Gel kaçma!
Allah. Yapma sana be.
Kaçma dedim.
Yapma.
Kaçma dedim sana kaçma. Kaçma yakalarım seni.
Allah'tan kör ha. Yapma.
Yakalarım seni. Bak bak nereye gidiyor bak.
Yapma. Aman aman.
Dur. Dur kaçma kaçma kaçma.
Allah.
Kaçma dedim sana kaçma.
Allah. Vurma sana be.
Kaçma dedim sana. Kaçma dedim sana.
Allah. Adam.